İyi şirketler ne yapıyor? Devamlı elemanına yatırım yapıyor. Çok çabuk yeni şeylere adapte oluyor. Yeniliklere çok açık. Her konuda birlikte, yani her türlü danışmanlığı önerdiğimiz alıyor ve bunlar tabii ki çok hızlı ilerliyor.
Önemli olan şey şu: melez, hybrid dediğimiz bir satış sistemine sahip olmayı başarmak. Bu senin neyin olacak? Temel itici gücün olacak. Üzerine yatırım yaparsan neyin olacak birkaç yıl sonra? Eşsiz rekabet avantajın olacak. E şimdi buna var mısın? Şimdi çerçeveyi böyle koyduğumuz zaman üç ay, beş ay, sekiz ay, on yıl sonra, şey on ay sonra nerede olacağını da gördükten sonra kişiler sektörde eksikliklerini ve kendilerindeki noksanlıkları da gördükten sonra evet diyorlar, biz buna varız.
Yani siz bugün şirketinizde çalışan çaycıyı bile dinlemeniz lazım. Ben öyle yapıyorum kendi şirketimde. Aklı olan, fikri olan her insanı dinlemeniz lazım. Sonuçta o insanların gördükleri şeyi siz göremeyebilirsiniz. Yani danışmanlık verdiğimiz firmalarda genelde iki temel sorun var. Bir tanesi kötü yönetim. Yani şirketin doğru yönetim modeline sahip olmaması. Yani tamamen patronun aklıyla yönetilmesi. Bence bir tane gördüğüm şey. E, ikincisi ise e, strateji eksikliği. Yani bugün bakın çok basit, çok basit e, satıştaki elemanlara hedef vermeden bunun doğru olduğuna inanan şirketler var. Yani satış elemanına hedef vermiyor. Diyor ki, diyor ki hocam diyor, bana diyor patron diye hedef vermiyor diyor. Patron soruyor niye vermiyorsun diyorum. Bakıyor suratıma, vermiyor işte. Yani hedef vermiyor. Ondan sonra yani hedef vermiyor. Yani e, hedef sistemi yok, strateji yok. E, bütün kararlar patron veriyor. Yani bunlar kötü. İyi, iyileri ise e, iyi şirketler ne yapıyor? E, devamlı elemanına yatırım yapıyor. Çok çabuk yeni şeylere adapte oluyor. Yeniliklere çok açık. E, her konuda birlikte, yani her türlü danışmanlığı önerdiğimiz alıyor. Ve bunlar tabii ki çok hızlı ilerliyor. Yani bunlar bir şekilde dinleyerekten hatalarını yapıyor. Ama genelde bizim aşamadığımız sorun patron. Yani patronun her şeyi kendisi yapmak istemesi. Herhangi bir stratejisi olmaması e, ve herhangi bir şekilde elemanlarını motive edecek bir hedef, prim, bonus sistemine sahip olmaması. Yani bunlar olmadığı için çoğu şirket Türkiye'de e, istediği seviyeye gelemiyor. Benim gördüğüm o yani.
Süper. Teşekkür ederiz hocam. İlhan hocam?
Ee, şöyle ifade edeyim, e, satış dört sıfır kavramı Endüstri dört sıfır ile birlikte e, ifade edildiği için henüz daha çok yeni. E, satış dört sıfır alanında yapılan işlerin çoğunu satış dört sıfır olarak isimlendirebiliriz. Burada benim özellikle söylemek istediğim şey şu. Bazı şirketlerde yavaş işler, bazı işler, şirketlerde hızlı işler. Önemli olan şey şu: melez, hybrid dediğimiz bir satış sistemine sahip olmayı başarmak.
Ee, burada dinleyicilere e, katkıda bulunmak amaçlı biraz önce soru sormaktan bahsetmişti Taner Bey. Çok katılıyorum. Doğru sorular doğru yerlere götürür bizi. Yanlış sorular yanlış yerlere götürür. E, birlikteliklerimde, danışmanlıklarımda çok çarpıcı gelen e, ekibe, şirket sahiplerine, yöneticilere sorduğum sorulardan birkaç tanesi şu. Diyorum ki, hani niyet ediyorlar ya değişmeye, gelişmeye. Sizin diyorum aşmanız gereken engelleriniz nelerdir? Çok basit gibi görünen bir soruyu biz üç saat, beş saat, yarım gün, bir gün veriyoruz. Peki diyorum, temel itici güçleriniz nelerdir? Yani aşmanız gereken engeller sizin iyi yapamadığınız ya da yapmadığınız, rakibin ya da sektördeki firmaların iyi yaptığı şeylerdir. Peki diyorum, sizin temel itici güçleriniz nelerdir? Yani sizin iyi yaptığınız, e, piyasanın ve rakibin yapamadığı. Şimdi bu, bu, bu soruları sorup cevaplayınca hep birlikte ekip olarak uyanma başlıyor. Sonra da diyorum ki peki sizin bir eşsiz stratejiniz var mı? Eşsiz rekabet avantajınız var mı? Yani size para kazandıran ana damar, ana damar. Rakibin sahip olmak istediği olamadığı, sizin yatırım yaptığınız, emek verdiğiniz, yıllardır emek verdiğiniz bir ana damar var mı? Muhtemelen olmuyor.
Güçlü noktası yani.
Evet, muhtemelen olmuyor. Çünkü eşsiz rekabet avantajı temel itici güçlerden çıkar. Güçlerin içinden çıkar. Şimdi bu teşhisi yaptıktan sonra diyorum ki bakın diyorum ne kadar güzel bakın. Siz offline ağırlıklı şu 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 alanlarda temel itici güçleriniz var. Şu şu temel itici güçlerin içerisinden şunu çekip online alana taşırsak ve online alanda çoğaltırsak rakiplerinizden önce girmiş oluyorsunuz. Rakiplerinden önce davranmış oluyorsun. Rakiplerinden önce müşterilere bu tadı tattırmış oluyorsun. Rakiplerinden önce iş kültürünü dijitalleştirmiş oluyorsun. Bu senin neyin olacak? Temel itici gücün olacak. Üzerine yatırım yaparsan neyin olacak birkaç yıl sonra? Eşsiz rekabet avantajın olacak. E şimdi buna var mısın? Şimdi çerçeveyi böyle koyduğumuz zaman üç ay, beş ay, sekiz ay, on yıl sonra, şey on ay sonra nerede olacağını da gördükten sonra kişiler sektörde eksikliklerini ve kendilerindeki noksanlıkları da gördükten sonra evet diyorlar, biz buna varız. Buna yatırım yapabiliriz. Her türlü katkıyı sunabiliriz diye kapı açılabiliyor o andan itibaren.
Yani Ziya esasında burada soru, yani bir kurum değer yaratabiliyor mu? Değer yaratamıyor. Bu kadar basit esasında. Değer yaratabiliyor mu?
Evet.
Yaratamıyor mu? İnsan da bir değerdir. Hizmet de bir değerdir. İnovasyon Ar-Ge de bir değerdir. E, satış dört sıfır da bir değerdir. Yani hangisini sen bunların kullanabiliyorsan rekabeti öne geçersin. Olay o. Yani e, ama güçlü bir yerin olması, güçlü bir tarafın olması lazım ve güç tarafını kullanaraktan rekabetin önüne geçmen lazım. Nerede güçlüsün? Onu ön plana çıkarman lazım.
Bir şey bir şeyi daha vurgulamam lazım. Ee, tabii satış dört sıfır, hani e, konuştuk konuşacağımız kadar, konuşmadığımız daha bir bu kadar daha alan var e, konuşmamız gereken. Onu dinleyiciler kitaptan okusunlar, e, özellikle tavsiye ederim. İnovatif özelliği yüksek, Yaratıcılık özelliği yüksek olan bir kavram ve model. Yani satış dört sıfır bir düşünce, o düşünceyi aldıktan sonra sen sektörde ve ürününe uygun, sana özel, istediğin gibi düşünerek hiç olmadık ürünler ve yöntemlerle müşterinin karşısına çıkabilirsin. Çok çarpıcı bir örnek vereceğim. Zamanımız var sanırım, değil mi? Kitabımda anlattığım çok çarpıcı e, Tesco örneğini vereceğim. Şimdi Tesco dünyaca ünlü bir retailing e, company. Yani Türkiye'deki Migros'lar gibi diyelim. Daha büyüğü. Güney Kore'de Tesco pazarda iki numara. İki numara güzel. Ama Güney Kore, Kore gibi bir yerde şirketin yöneticisi diyor ki ben bir numara olmak istiyorum. Fakat diyor maliyetlerimi yükseltmeden, mağaza sayımı arttırmadan ben Güney Kore'de bir numara olmak istiyorum. Bunu araştırın diyor. Çok iyi bir danışmanlık alınıyor. Hızlı anlatıyorum tabii. Çok iyi bir yönetim ekibi kuruluyor. Ve Güney Kore'nin SWOT'u yapılıyor. SWOT bir ve SWOT iki yapılıyor. İrdeleniyor. Halkı irdeleniyor. Sosyolojik yapısı irdeleniyor. Bakıyorlar ki Güney Kore halkı cidden çok çalışkan. Sabah erken kalkıyor. Akşamleyin geç eve gidiyor. E, alışveriş yapmak istiyor ama zamanı yok. Yani markete gelmek istiyor ama zamanı yok. O halde diyorlar müşteriler offline'a gelip bizden alışveriş yapmalarını bekleyeceğimize biz online'da onlara gidelim. Ne yapalım? E, müşterilerin işten çıkıp eve giderken ki metrodaki duvarlara özel fotoğraf, ürünlerimizin fotoğraflarını afişet olarak yapıştı. Bu çok çarpıcı bir örnektir. Koyalım e, ürünlerimizi, yani çok e, çoğunluğun takip ettiği, aldığı ürünlerden koyalım. Altına etiket koyalım. Barkod ve bir yazılım programı geliştirelim. İnsanlar bu yazılım programlarını telefonlarına yüklesinler. Tren beklerken metroda üç dakikada on dakikada hangi ürün alacaklarsa, diyelim ki iki tane Coca-Cola tak tak okutsunlar. üç kilo pirinç okutsunlar. İşte bir tane yağ okutsunlar. Hangi ürünü alacaklarsa ev adresleri zaten sistemde kayıtlı. O ev adresine en yakın olan ara depodan bir saat içerisinde servis yapılacak şekilde emredilsin bu işlem ve kişi metro ile evine giderken ürün de evine gitsin ve teslim edilsin. Satış patlaması yapıyorlar. Ve bir yıl içerisinde yüzde yetmiş altı, yani çok detay, çok güzel bir örnektir. Ben bu örneği paylaştığım zaman danışmanlıklarımda heyecan uyandırıyor. Çünkü ne demiştik? Yaratıcı olacaksın, inovatif olacaksın. Bir yıl içerisinde yüzde yetmiş altı ciroda artış yaparak bir numaraya yerleşiyorlar. Ne yaptı? Mağaza sayısı aynı kaldı. Offline mağaza sayısı. Yatırımın maliyeti düşüktü ama online'a yatırım yaptı. Online'a. Rakibin yapamadığı alanda. Online'a yatırım yaptı. Yaratıcı bir şekilde muazzam bir business modeliyle fark yarattı. Daha bunun gibi çarpıcı birkaç örnek daha verebilirim. Demek istediğim bu. Satış dört sıfır bir fikir. Olman gereken yer ama nasıl olacağına sen karar ver.
İnsanlara sorumluluk vermek, insanları dinlemek.
Yani siz bugün şirketinizde çalışan çaycıyı bile dinlemeniz lazım. Ben öyle yapıyorum kendi şirketimde. Aklı olan, fikri olan her insanı dinlemeniz lazım. Sonuçta o insanların e, bak, e, gördükleri şeyi siz göremeyebilirsiniz. O yüzden burada yapmamız gereken şey insanlar, e, yani sorumluluk vermek ne demek esasında? E, yanınızda çalışan her insanın e, yaratacak değerde söz hakkı olduğu, onun görüşüne değerli olduğunu e, onların bilmesi ve onlar konuşmak istediği zaman da korkmadan e, fikirlerini, önerilerini, tavsiyelerini, eleştirilerini siz de paylaşabilecek cesareti onlara vermeniz gerekiyor. Olay o. Bu, yani çünkü bu her insan e, kıymetli bir kurumda. Her insan bir kıymetli. O yüzden de bence insanlara sorumluluk verirseniz o insanlar size çok güzel işinizi ileri götürecek çok güzel fikirler verebilir. Bu hangi kademede olursa olsun. Kademenin önemi yok bence. Statünün önemi. İnsan aklı ve insan gözü herkese farklıdır. Çok e, enteresan bir çalışanınızdan çok enteresan bir fikirle firmanız çok ileri gidecek bir fikir bulabilirsiniz.
Şöyle katkıda bulunayım e, Taner Bey'in açıklamasına ilaveten bir soruya. E, şimdi e, şirketler insanları istihdam etmez, davranışları istihdam eder. Yani bir insan kaynakları yöneticisi gözüyle e, olaya baktığında çok çarpıcı cümlem bu olmalı. Ben davranışları istihdam edeceksem o halde önce kültürümü bilmeliyim. Vizyonumu bilmeliyim, misyonumu bilmeliyim, şirketimin yetkinliklerini bilmeliyim, politika ve prosedürlerini bilmeliyim, geçmiş know-how'ını, hikayesini bilmeliyim ki istihdam edeceğim, yeni istihdam edeceğim kişide hangi davranışları aradığıma karar vermeliyim ve ona göre seçmeliyim. Ve var olan çalışanlarında da hangi davranışları çoğaltacağıma karar vermeliyim. Şimdi aile şirketleri ağırlıklı yaptığımız danışmanlıklarda bu ve buna benzer, sizin sorduğunuz soruya benzer soruları sorduğumuzda ya da sorular geldiğinde diyoruz ki yani böyle bir eğitim alacaksınız. Peki tamam güzel. Neden dolayı alacaksınız? Yani şirketinizin içerisinde hangi yetkinliğinizi güçlendirmek için, zayıf olan hangi yetkinliğinizi daha güçlü hale getirmek için e, alıyorsunuz, almak istiyorsunuz? Yani nedir bu eğitimi almaktaki sebebiniz? Bunları paylaşın ki biz de eğitim içeriğini ona göre dizayn edelim. Örnekleriyle, filmleriyle, videolarıyla, örnek case study'leriyle, anlatılarıyla. Çünkü bir, bunları teşhis etmezsen bir şirkette anlattığın diğer şirkette olay yaratır. Yani olay yaratır.
Şimdi bir katkıda ben bulunayım. Bir, İlhan Hocama bir katkıda bulunayım.
Tabii.
Kişisel gelişim anlamı anlatayım ben size.
Lütfen.
Bakın. Anlatacağım şeyi çok iyi dinleyin. Çünkü bu sadece satış değil. Hepinizin hayatını aydınlatacak bir şey anlatacağım. Bugün bir insan Davranış çok güzel anlattı İlhan Hocam. Bir insan bugün nasıl beyin çalışıyor biliyor musun? Hepimizin aklından günde elli ile yetmiş bin tane düşünce geçer. Ve bunun yüzde doksanı hep aynıdır. Hep aynıdır. İşte şirket kültürü hep aynıdır. Hep aynı olduğu için de bizim seçimlerimiz ve davranışlarımız da aynıdır. Değişmez. Çünkü düşünce aynı, otomatik. E, doğal olaraktan davranış aynı ve sonuç olarak yaşadığımız deneyim ve duygu da aynı. Şimdi bunu dünyada inceliyorlar. Satış kültürü veya insan davranışı. Diyorlar peki bir insan aynı davranışı, alışkanlığı. Çünkü alışkanlık ne demektir? Duygu, düşünce, davranışın otomatik hale gelmesidir. Yani siz bir şey yaparken ne enerji harcarsınız, ne korku yaşarsınız, ne belirsizlik olur. Yüzde yüz eminsinizdir. Buna biz alışkanlık diyoruz. Peki bir insan bir şeyi yanlış yapmasına rağmen niye aynı alışkanlığı devam ettirir? Çünkü konfor alanı da konfor alanı diyoruz. Yani şirket kültürü aynı şekilde. Bunu değiştirmenin tek bir yöntemi var. Ben uzun on yıldır bunun üzerine çalışıyorum. Bir insanın şirket kültürünü veya duygu, düşüncelerini, yani duygularını, yani davranışlarını değiştirmesinin tek bir yolu var. Tek bir yolu var. Yani korkunu ötesine geçmenin. Bu da hayal etmek. Hayal etmek. Yani vizyon diyoruz ona biz. Siz ileride yaşayacağınız bir duyguyu eğer hayal edebiliyorsanız o deneyimi, o duyguyu bugünkü davranışınızı değiştiriyorsunuz. İşte bugün şirketlerin de değişmemesinin sebebi bundan kaynaklanıyor. Çünkü şirketler hep aynı davranışı sergiliyor. Doğal olaraktan çalışanlar aynı davranışı yapıyor. Niye? E çünkü kolay geliyor. Alışkanlık bu. Yani hiç risk yok. Ama siz bir danışman olaraktan e, o şirkete gidip dediğiniz zaman bak sen benim dediğimi yaparsan on sene sonra kendini işte Tesla yaparsın, Prada yaparsın, işte şunu yaparsın dediğin zaman ve o kişi o yaşayacağı duyguyu on sene sonra yaşayacağı duyguyu bugüne getirdiği zaman işte o insanın düşünce, duygu, davranışları değişir işte.
Bu,
Başka şansımız yoktur. Yoksa biz kalıplar halinde yaşayıp dururuz.
Bunu nerede görüyoruz? Ee, yani uzun süreli danışmanlıklarda ya da bizden önce bizim tarz üslupla danışmanlık hizmeti vermiş, araya biraz zaman girmiş, tekrar bizim gibi bir kişiyle buluşmuş, danışmanlık alacak şirketlerde görüyoruz. İlk söylenen şey şudur: ya hocam eğitim aldırıyoruz, örneğin liderlik, kişisel gelişim ağırlıklı, iletişim, işte e, duygusal zeka, e, ekip çalışması. Ya üç gün, beş gün, bir hafta, on gün, iki hafta her şey güzel, böyle insanlar oh güzel ama sonra tekrar eskiye dönüyorlar.
<laughs> Tabii.
İşte cevabı burada. Yani şirketin kültürünün öğeleri insanları düşündürür. Yani davranış durduk yerde ortaya çıkmaz. Şimdi davranış görülür. İnanç ve değerler ve düşünce görülmez.
İnanç, değerler ve düşünce davranış üretir. Şirketin içindeki ben inanç ve değerleri değişmediği, değiştirmediğim sürece şirketin dışında üç günlük, iki günlük eğitimle değişerek oraya gelen bir hafta sonra bir hafta önceki hale gelir. Çünkü
Çünkü acı çekiyor, acı çekiyor. Yani şimdi alışkanlığın ötesine geçmek.
evet, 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 evet.
Mesela örnek vereyim. Ben harika bir vücudum olsun istiyorum, değil mi? Spora gitmek istiyorum. Yani biliyorum ki spora gidersem çok güzel vücuda olacağım, sağlıklı olacağım, enerjik olacağım. Değil mi? Herkes biliyor. Bunun için yani bir Einstein olmaya gerek yok. Ama insanların yüzde doksan dokuz bunu yapamıyor bilmelerine rağmen. Niye yapamıyor? Çünkü spora gitmek o kadar çok acı veriyor ki mevcut halinde kalmayı tercih ediyor. Sigara içmek o kadar güzel hoşuna gidiyor ki o sigara içmenin verdiği acıyı yaşamak, duygusal acıyı yaşamak istemediğimizden dolayı sigara içmeye devam ediyoruz, spor yapmamaya devam ediyoruz. Çünkü orada yaşayacağımız acıyı yaşamak istemiyoruz. Bir öteye geçemiyoruz işte. Olay o.
Yani, yani insanın içindeki onu davranışa yönlendiren inanç sistemi, değer sistemi, düşünce sistemi değişmediği sürece davranışlar da değişmez. Şirketlerde de böyledir.
Aynen.
Şirketlerin yirmi yıldır, otuz yıldır var olan yazılı olsun olmasın değer sistemi, vizyonu, misyonu, politika prosedürleri, iş tanımları, bütün bunların hepsi çalışanların uymak zorunda olduğu kurallardır.
Aynen.
Şimdi bunlar değişmediği sürece şirket içerisinde arzu ettiğin davranışı elde edemezsin. Onun için değişim, dönüşüm çok önemli ve özellikle konuştuğumuz konu hakkında ne demiştik? Stratejilerin dijitalleşmesi önemlidir demiştik.
Aynen. Aynen.
Ee, bu sebepten dolayı yaratıcılık ve inovasyon. Bir örnek daha vereceğim. Sohbetimiz çok güzel gidiyor. Ben müthiş keyif alıyorum. Dilerim dinleyiciler de öyledir.
Evet, çok güzel yorumlar geliyor.
Çok güzel, çarpıcı bir...
Hocam bence bölmeyin, devam edin diyorlar YouTube'dan mesela.
Tamam, çarpıcı bir örnek daha vereceğim.
<laughs>
Ee, çarpıcı...
Bari bir çorba falan yok mu Ziya? Bir çorba ısmarla. <laughs>
Tamam, hemen hemen şimdi ge-, getirle gönderiyorum hocam size.
Çarpıcı bir örnek geliyor. Ee, yani e, offline satış, online satış ve yaratıcılıkla ilgili olaya bakmak. Ee, şimdi e, anlatacağım örnek uzun yıllar e, Harvard gibi üniversitelerde e, işletme, iş idaresi alanlarında M B A'de e, case study olarak okutulmuş güzel bir örnek. iki binli yılların başında gerçekleşen ve sekiz on yıl süren bir örnekten bahsedeceğiz. Hindistan'da Shakti Amma projesinden bahsedeceğim. Çok çarpıcıdır. Şimdi Hindistan hani bakıldığında çok büyük bir ülke. Dünyanın ikinci büyük nüfusuna sahip bir ülkeden bahsediyoruz. Yaygın bir nüfusu var. Ee, Unilever firmasının e, country manager'ı değişiyor ve yeni bir country manager geliyor. Genç, Böyle atik, yeni şeyler yapmak isteyen, hani o tür ülkelere biraz eğitilsin de kendini geliştirsin diye gönderir birçok firma. Bize gönderdikleri gibi yöneticilerini. Aynen o tarzda gitsin, geliştirsin, daha sonra farklı bir yerlere gelsin vesaire diye. Tabii bu kişi geliyor. E, yıllar önce kendisinden önce defalarca gelmiş olan kişilerin uyguladığı satış yönetim sisteminden farklı bir şeyler yapmak istiyor. Satışı zıplatmak istiyor. Diyor ki ben diyor satışı nasıl zıplatırım? Hani Unilever, dinleyiciler herkes bilir, temizlik ağırlıklı e, kişisel bakım ürünleri satan e, bir firmadan bahsediyoruz. E, çok güzel bir SWOT bir, SWOT iki yapıyor, stratejik analiz yapıyor ve bakıyor ki e, veriler sonrasında iyi bir danışmanlık alarak, iyi bir ekip kurarak yaptığı çalışmanın sonrasında Hindistan nüfusunun yüzde yetmiş ikisi yaklaşık köylerde yaşıyor. Köylerde. Ve diyor ki bu köylerde yaşayan e, kişilere ben ulaşamıyorum ki satış yapamıyorum. Ve araştırıyor, bakıyor ki birçok köye ürün gitmiyor. Ve birçok köydeki insanlar hayatları boyunca şehir olarak kabul ettikleri kasabaya belki üç sefer beş sefer iniyorlar. O halde diyor ben bir damar buldum. Yani ürünümün gidip satılmadığı yerlerde satılması için ben bir proje geliştirmeliyim. Önce bir proje çalışması yapıyor ve belli köylerde köy halkının saygınlık duyduğu, yaşı kırkın üstünde olan, kırk kırk beşin üstünde olan kadınlardan seçiyor, merkeze getiriyor. üç gün beş gün otelde sağlıklı bir ortamda misafir ediyor, ürün bilgisi veriyor, satış bilgisi veriyor, firmayı tanıtıyor ve dönüşte de sermaye veriyor ürün olarak. E, git diyor bakkalını aç köyünde, benim ürünlerimi sat, hatta diyor başka firmaların ürünlerini de sat. Böylece iş sahibi de yapıyor. Bu projenin adı Shakti Amma. Shakti Amma Hindistan'da güç anneleri demek. Güç anneleri. Ve bu proje tutuyor. Ve inanır mısınız? üç yıl içerisinde ekstra yüz milyon dolar normal yapması gereken cironun üstüne yüz milyon dolar ekstra ciro yapıyor. İşte yaratıcı bakış açısı bu. Yani biraz önce Tesco online örneğiydi. Bu da offline örneği.
Ama burada önemli bir şey var. Datayı iyi kullanıyor. Bakın elinde bir data var.
Evet.
Datayla hareket ediyor.
Düşünmek. Düşünmek.
yüzde yetmiş, evet. Yani doğruya strateji ve data.
Evet. Evet.
İkisi çok önemli.
Evet. İşte yaratıcılık, yani bilgi beyinde varsa ve seni harekete geçiren bir duyguyla, vizyonla, misyonla buluştuğu an seni uçurur.
Evet.
Aynen. Çok doğru.